Merhabalar, Türkiye'nin çok kıymetli yatırımcıları, dostlarım, arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle burada söylediklerimiz kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bunlar bizim şahsi düşüncelerimizdir. Yasal uyarımızı yapmış olalım arkadaşlar. Bunlar bizim şahsi düşüncelerimiz yani. Şimdi arkadaşlar, evet söyledim, silkelemeler olacak dedik. Bugün biz açıkçası o yangınlar, Amerika'daki olaylar biraz nem kaptı bizim borsamız. Aslında BIST'imizin buradan aşağı çok düşeceğini ummuyorum. 9700'ler bizim için 9600'de bir destek var. 9600 son destek 9500 ama buralara inme durumu olmayacaktır. Olmayacaktır arkadaşlar. Buradan tekrar dönüş yapacak ama bu <clears throat> hafta arkadaşlar sıkıntılı geçecektir. Çünkü ne söyledim? Tabii ki de arkadaşlar dedik silkeleme haftası. Ayın 25'ine az var. Önce bir geri gelip sonra tekrar devam edecektir. Bu silkeleme haftası olduğunu bilin. Retap ayağa kalkacak dedik değil mi? Soran arkadaşı öyle de olmuş. Bakın oradan aynı yerden dönmüş. %10 yapmış Retap. <clears throat> Bunu bilin. Özür dilerim. <clears throat> Şimdi arkadaşlar bakın bu fırsat zamanları. Bakın bu fırsat zamanları girenler için haset düşmüşken, eksideyken bakın Entra 2.35 arkadaşlar vermiştik. CVK Maden verdik değil mi? Daha yeni canlı yayın izleyenler. 3.24 artıda arkadaşlar. Şimdi size söyleyeyim. Hareket proje 71.300 arkadaşlar. Alın. Alın yani artık alın. Bunun hareketi başladığı zaman da biz çok beklediydik, öyle olduydu, böyle olduydu da bir türlü hareket artık gelmek üzere yani. Haberiniz olsun. Söyleyeyim. CVK Maden. Devam. Devam. Zaten benim kıymetli takipçilerim de biliyor. Aldırdıklarımız da var. Devam. Bilginiz olsun arkadaşlar. Devam. Göknur Gıda'da evet arkadaşlar düşüş var. Ona alım kuvvetli diye biz bu hisseyi vermiştik. Tam da dibin dibinde sinyal verdiği yerde verdik. Alımına tekrar bakalım. Alımlar devam ediyor. <clears throat> Göknur Gıda'da gayet karlı bir şirket. Dönüş yapacaktır arkadaşlar. Güzel dönüş yapacaktır. Hatta dönüşü sağlam yapacaktır. Bilginiz olsun. Endişe etmeyin.
Çelha arkadaşlar. Çelik halat biliyorsunuz. Aldık bir artı 10 8 aldık, çıktık, tekrar aldık. Çelha tekrar aldık. Arkadaşlar Çelha'yı tekrar aldık. Niye aldık arkadaşlar? Sıkışmıştı. Siz evet şirket zarar yazıyor. Lakin borçlarını tamamen tüketmek üzere arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ondaki problem neydi? İşlem gören tipe dönüşüm vardı. O zaman rakam zaten 31-32 idi arkadaşlar. İşlem gören tipe dönüşümde. Şu an 22.700. Yani şöyle söyleyeyim. Buralar dip burada. Biz not almışız. Dip diye içine girdik, inceledik, baktık. Düşüşün sebebi belli. Tamam mı arkadaşlar? Onu da size söyleyeyim. Alım yapın. Artık gemiye binin. Bakın AHES. AHES. Gayrimenkul. AHES. Arkadaşlar AHES'i onu da artık alın yani. Bu hisse daha gitmemiş. Bu hisseyi de alın. Sonra üstad bize bunu söylemedi için demeyin. Entra'yı, CVK'yı verdik. Onlar da bakın çıkmış güzel. Yani diğer hisseleri geriye dönmüyorum arkadaşlar. Çünkü biz sattığımız hisseye tekrar geri dönüş yapıp bir daha konuşmuyoruz. Çünkü biz ne söyledik? En az artı 7 aldık mı zaten terk ediyoruz hisseyi. Ama nedir? İleriye gidecek hisseler var. Onlar da söyledim. Karını alan çıksın yani. Karını alan çıksın kardeşlerim. Tamam mı? Karını alıp hala orada duran bence doğru bir şey yapmıyor bu piyasada. Silkelemelerin olacağını özellikle özellikle vurguladım. Tamam mı kardeşim? CVK Maden, Entra, AHESGO devam ediyor. <clears throat> Bakın hareket proje daha bulunmayacak yerde son kez son dokunuşlarını artık bitiriyor. Tamam. Lütfen hisselere söylediğim zaman girin. Karlarınızı alın, çıkın. Ama şu söylediğim hisseler potansiyeli çok daha fazla. %30 potansiyele sahipler. Hadi onun da şeyini yapalım, verelim. Yani diğerleri gibi. Neyse pek bir şey söylemek istemiyorum da. Yok. O bu kadar olacak, şu bu kadar bak. Entra gidiyor hala. Entra. <clears throat> İyi olacak, güzel olacağız. Kontrolmatik. Alın artık. Takviye yapın artık. Alın, takviye yapın. Tamam mı? Bakın şu anda bugün söylediğim bu hisseleri bir daha buralarda görme şansınız olmayacak. Son silkelemelerde girmiş olursunuz arkadaşlar. Bakın son silkelemelerde girmiş olursunuz. Size ne zaman ne zaman aralığına kadar silkelemenin geleceğini söyledim zaten. Beni umarım anladınız. Umarım benim söylediğim gibi yaptınız. Saatlerimiz şu an 1.30 arkadaşlar. Tabii ki de akşama kadar bunlar değişecektir. Aşağı gelmesin de yukarı gene çıkar. Tamam. Güzel kardeşlerim benim. Açıkçası yani sabaha kadar ders çalıştım kardeşlerim. Biraz geç kalktım. Çünkü uğraşıyorum. Şurada bir hisse daha var. Ona da bakacağım. Onu da daha sonra sizlere vereceğim. Evet, o da güzel yerlere gelmiş. Az daha çekilsin. <clears throat> Tam alım noktalarına gelsin. Evet kardeşlerim. Şuna bakalım alım yapmış mı? Çok güzel günler yakında. Bakın söylediklerim nasıl da geliyor. Ne dedik? Bu arada silkeleme gelecek. Kar cebe yakışır. Dediğimiz gibi de oluyor. Silkelemeler geliyor. Tamam. Dikkat edin lütfen. Söylediğim hisselerde paranızı bölün. Artandan çıkın, artmayanına girin diyeceğim ama size şu an söylediğim, bugün söylediğim hisselerin potansiyeli çok daha yüksek. Buralardan alınır mı? Alınır. Söyledim. Arttığı halde devam. Arttığı halde devam. Bakın söylüyorum, unutmayın. Bunların potansiyeli yüksek olan hisseleri şu an size verdim. Geri sardırın. Videoyu bir daha izleyin. Verdiğim hisselere bir daha bakın. Potansiyelleri çok çok yüksek. Gelecekleri yerler daha çok yolu var bu hisselerin. Yani en düşüğü %30 potansiyelden düşünüyorum. En düşüğü %40, %50 gelme ihtimali var. Hocam var. Potansiyeli yüksek. O yüzden yani niye bunu söyledim potansiyel? Ben biliyorsun böyle şeyleri söylemiyorum arkadaşlar. Hani gideni de var. Korkmayın, binin trene. Tamam, bu durakta da binin. O durakta da binin. Tamam mı? Ama alın hisseyi. Boş durmasın. Kazançlar gelsin. Tamam mı kardeşlerim benim?
Elhamdülillah. Yani güzel günler arkadaşlar. Yakın söyleyeyim size. Bu silkelemede oranın operasyonudur. Zaten hisseler ayın 25'inde çıkacak kardeşlerim. Ne yapacaklar? Önden bir geri çekecekler. 25'inde bir daha ralliler başlayacak. Ne olacak? Bir kısım geri çekildiğinden onlar da onun hesaplarını yapıyor. Yani o zaman artarız diyorlar. Anladınız mı? O zaman artarız diyor kardeşlerim. Bir hisse daha söyleyeyim. Bunu yoksa bekletelim bu hisseyi. Neyse, bunu bekletelim, sonra gene söyleriz. Evet. Kervan Gıda söyleyelim. Kervan Gıda. Tamam. Kervan Gıda. Buna da girin arkadaşlar. Kervan Gıda'yı da alın. Güzel günler bunlar da çok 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 yakında. Artık son geri sayımlar başladı hepimiz için. Tamam. Biliyorsunuz biraz yorgunuz, geç kalkıyoruz. İnanın şu saatte henüz kahvaltı bile yapmadım yani. Geldim videomu çekeyim, yükleyeyim, gideyim kahvaltımızı yapalım. Gece fazla çalıştık. Yeni hisseler ayarladık. Bunlar da çok harika olduğunu zaten söyledim. Bakın şu piyasada bile videomu izleyenler gördü. Entra'yı, CVK Madeni. Yani AHES hareket projeyi alın dedim. AHES gayrimenkul, Kervan Gıda. Size bunları verdim. Sonra vermedi demeyin bana. Çelha'da aynı şekilde devam. Alın. Tamam. Kazanın artık. Geç kalanlar. Sonradan alanlar. Şimdi verdiğimiz zaman alın işte. Alın kazanın. Bakın 10-15 günde neler yaptık. Neler kazandık. Değil mi? Neler yaptık yani. Ama niye kazanamadınız bir türlü? Niye hep geç bildiniz diye buradan veriyorum bu hisseleri tekrar. Yani normalde bir 2-3 hisse verip bırakacağım. Ama ekseri ne gördüm? İyi kazananlar oldu. Tamam, aradı, teşekkür etti beni özellikle. Numaramı verdikten sonra beni arayıp özellikle teşekkür eden arkadaşlar var. Hem de bunlar fazla. Selva'da, diğerinde hepsinden kazanıp beni arayanlar var. Şimdi ben burada ne yapıyorum? Bir iki her gün bir hisse veriyorum. Bugün topluca hepsini size verdim.
Niçin verdim? Çünkü aranızda çok fazla da zarar var. Zaten işimiz bu. Çok fazla zarar var. Çünkü bir türlü benim hisseleri vaktinde almamış. Bir türlü hamleyi yapmamış. Yapsın artık hamlesini. Artık başlayın kazanmaya benimle birlikte. Ben kazandım, siz seyrettiniz. Tabi orada karlı olanlar var. Tamam, onlar müstesna. Orada bayağı karlı olan var. Öyle az da değil de var. Ama sonradan durakta binenler var. Artık kazanın benimle birlikte. Tamam mı arkadaşlar? Benimle birlikte kazanmaya başlayın artık. Söyledim mi alın artık inşallah. Gene de yatırım tavsiyesi değildir. Onu da söyleyeyim, ne diyeyim. Ne diyeyim? Gene de biz üstümüze düşeni yapmış olalım. Tamam mı kardeşlerim? Dedikodulara bakmayın kardeşlerim. Benim gibi sabaha kadar çalışan adamdan hisse alın. Almayın benden de önemli değil. Söyleyeyim ben gene. Ben lafımı söylemiş olayım yani. Öyle dedikodularla bu işler yürümez. Yok efendim şu 100 liraya gelecek, şu 200 liraya gelecek, yok 300 liraya gelecek, hisse hep zarar duruyor. Yok öyle bir şeyler. Bilginiz olsun. Dikkatli olun. Takip edin. Beni takipçim takip ediyor. Yaptıklarım yapacaklarımın teminatıdır. Görsün geçmişte ne yaptığımı. Baksın bütün videolarıma, izlesin. Baştan aşağı izlesin. Neyi al neyi alma demişim. Canlı yayınlarıma girsin. Neyi düşecek demişim de düşmedi. Neyi buraya gelecek dedim de gelmemiş. Bir görsün. Beni orada bir dinlesin. Hangi kağıdı vermişim de %7, %8 yapmamış. Baksın. Ondan sonra dönsün. Şimdi 5 tane kağıt diyorlar. Ya 3 tane. 6 aydır 3 tane kağıttalar. 6 aydır da zarar ediyor. Bir gün gelecek. Bir gün gelecek elbet, bir gün bir %10, %20 yapacak yani. Saat bile günde 2 defa doğruyu gösteriyor. Doğru mu? Duran saat. Şimdi ne olacak? Yarın verdim diyecek. Aa bak ne dediyse verdi. Verdi kardeşim, biz bunu %40 zararlandırıyoruz içinde, ne olacak? Değil mi? Haksız mıyım arkadaşlar? Tamam. Yani biri söyledi bana, ben demedim. Biri beni aradı, takipçilerinden biri falanca, hatta onu biliyorsunuz, yorumladım canlı yayında. Abi 100 olacak diyor, bilmem ne olacak diyor falancı için diyor. Bak isim de vermeyeceğim. Dedim kardeşim hep zarar. Niçin olacakmış 100? Neye istinaden olacakmış 150, 200? S ile başlayan bir şey, isim vermeyeceğim. Hisse senedi. Niye olacakmış bu hisse senedi? Değirmenci midir nedir? Selam. Anla. Niye olacakmış? Hep zarar duruyor. Neymiş derdi?
Ne oldu? Eriyip eriyip duruyor. Etmeyin kurban olayım. Dikkat edin, lütfen dikkat edin, tamam mı? Lütfen dikkat edin. Çalışsın. Size hisse veren çalışsın. Çalışarak hisse versin. Yeri geldi mi sabaha kadar uyumasın. Hisse verecekse, yiğitlik yapacaksa çalışsın. Öyle oradan borsadan tuttum bir tane dipte olan yakasını verdim. Elbet bir gün artacak. Evet, borsadakilerin hepsi artacak. Elbet bir gün artacak. Ben size onu söyleyeyim mi? Hele de şu 25'ten sonra zaten artmayarak kalmayacak. Yani çok tepede şişmiş olmayanlar artmayarak kalmayacak zaten. Onu da bilin. Tamam. Neyse. Daha kahvaltı yapmadım. Sizleri seviyorum. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar izlediğiniz için. Hoşça kalın. Hisseleri bugünden itibaren dalın yani. Artık dalın o hisselere de sonra onlarla sonra öyle oldu böyle oldu daha bize demeyin, tamam mı? Geriye dönüp bana diğer hisselerde kaldım takıldım demeyin, tamam? Kendinize iyi bakın. Kucak dolusu sevgiler, saygılar. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere kardeşlerim.